Gel. <laughs> Ne kadar çok top var. Deniz gibi aynı. <laughs> Seni yiyeceğim. Aferin sana. Anneciğim, ne kadar büyük toplar bunlar böyle. Wow. Hadi yüz. <laughs> Ay. <laughs> Teyzesi de gelsin. Hoppa. Hoppa. Anneciğim hadi bir kere daha kay bebeğim. Şurada da kaydırak varmış. Dur gel de. Ya ben yürüyemiyorum. Çok top var burada. <laughs> Anneciğim. Ya. <laughs> Ay, ay çok zor yürünüyor ya. Çok zor yürünüyor. Gel. Hoppa. Ne kadar derin. Burada 20.000 tane mavi top varmış. Hop. Gel bakalım. Şimdi buraya çıkalım. Buradan da kayalım. Gelebilecek misin anneciğim? Anneciğim ne kadar zor çıkılıyor değil mi bir tanem? Her yeri su basmış bakın. Of, her yer böyle mavi mavi. Hopla. Hop. <laughs> Aa! Merhaba kaptan. <laughs> Hadi gel. Buradan kay anneciğim. <laughs> Aa, evet Ekin geldi. <laughs> Ekin şimdi geminin içinde. Anneciğim buraya gel. Oradan çıkış yokmuş ki. Gel buraya. Burada merdivenler de var. Gel bakalım. Anneciğim ya bu geminin içerisine hep su mu dolmuş yoksa? <laughs> Çıkamadın mı sen? Anneciğim neredesin? <laughs> C bebeğim.
Eşimi.
Çek elimden. Aa olamaz. <laughs> Ya o kadar derin ki bu toplar o kadar çok ki. Böyle arasında kaybolabiliriz. <laughs> Anneciğim kaybolduk bir tane. Hoppa. Çok tatlısın bir tanem. Neredesin? Buradaymış.
Korktum birden. Ops. <laughs> Anneciğim. Aferin sana anneciğim. Sen şimdi nereye geleceksin biliyor musun? Gel. Aferin anneciğim. Hadi hep birlikte yüzün. Ay! <laughs> Bakıyorum. Harikasın.
Taklattım top havuzunda.
Anneciğim. <laughs> Atla hadi.
Beni bekle.
Sen de atla bir tane. Olur mu aşkım?
Bana bak şimdi. Bana bak. Bana bak.
Hadi buraya çık. Ben senin elinden tutayım. Gel atla. Böyle mi yürüyeceksin? Aa, ben çok korkuyorum şu anda. Hop. Hop.